Alanya Hacet Mahallesi'nde satılık 5+2 dubleks daire, avukatlık bürosu için ideal konum. Alanya'nın merkezi ve prestijli bölgelerinden biri olan Hacet Mahallesi'nde, hem konut hem de ofis kullanımına uygun özel bir dubleks daire satışta. Özellikle avukatlık bürosu kurmak isteyenler için eşsiz bir fırsat sunan bu daire, lokasyon avantajı ve geniş kullanım alanıyla öne çıkıyor. Daire özellikleri: 5+2 dubleks, geniş aileler ve ofis kullanımına uygundur. 5. kat çatı dubleksi, üst katın getirdiği ferahlık ve manzarayla dikkat çeker. Brüt 350 m, net 220 m, geniş ve kullanışlı yaşam alanları. Cephe, Güney, Kuzey ve Doğu gün boyu doğal ışık alan bir konum. Manzara, Alanya Kalesi ve deniz manzarası ile eşsiz bir görsel şölen. Bina ve konum bilgileri. Bina yaşı 20. Asansör ve otopark mevcut. Aidat: Aylık sadece 350 Türk Lirası. Adliyeye 50 metre mesafede avukatlık ofisi için mükemmel lokasyon. Vatandaşlık için uygun, yabancı yatırımcılar için avantajlı seçenek. Öne çıkan detaylar. Merkezi konum. Hacet Mahallesi'nin kalbinde, tüm resmi kurumlara ve sosyal alanlara yakın. Mükemmel teras katı. Geniş teras, hem dinlenme hem de misafir ağırlama alanı olarak kullanılabilir. Mangal ve şömine alanı, sosyal yaşamı zenginleştiren özel tasarım detaylarıyla fark yaratıyor. Neden bu daire? Bu dubleks daire, merkezi konumu, geniş metrekare avantajı, eşsiz manzarası ve fonksiyonel yapısıyla Alanya'da hem yaşamak hem de çalışmak isteyenler için eşsiz bir fırsat. Özellikle adliyeye olan yakınlığı sayesinde avukatlık ofisi olarak kullanıma birebir uygundur. Ayrıca yabancı yatırımcılar için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı başvurusuna uygun nitelikte olması, bu daireyi hem yaşamak hem de yatırım yapmak isteyenler için cazip hale getiriyor. Detaylı bilgi ve görüşme için bizimle iletişime geçin. Hayalinizdeki evi ya da ofisi Alanya Hacet Mahallesi'nde bulmak artık çok kolay. Siz de bu fırsatı kaçırmadan detaylı bilgi almak ve daireyi yerinde görmek için hemen bizimle iletişime geçin.